Elimi üzerime yar Vay bizim halimize Vay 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 Bazen kalbimizde kocaman bir dolunay var Ya oh. Hevesim yok ama derdim çok Kalmadı bak hiç halim yok Halimi sor galiba zor Sarmadı sanırım bu boktan yok Hevesim yok ama derdim çok kalmadı bak hiç halim yok Halimi sor galiba zor Sarmadı sanırım bu boktan yok Dünya yaşlı ve hasta biri Kalk ayağa ve bırak gibi. Kişi kendinden bilir işi çek bir şey bitir Tek kişi gidecek gibi Gelmiyor hiçbir şey içimden Derdim ne dedim kendime Nasıl çıkacağız işin içinden çok zor Biri oluyor kayboluyor Yok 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 Gel, yor, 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 yor. Çıkamam ben işin içinden geçmişin izinden eskimiş filmler Sunama dizinin dibinde dirilen biri ben birinen filmler. filmler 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 geçiyor gözümün önünden silinmez İzim ver izin ver izin ver geri yok anılar ömürden silinmez Yaralar karılar kızlar arabalar havada karada yaralar kaçamaz Bana bak sorun yok sular barakada panik olma bir dur sırıt hep sırıt ana karılar, kızlar, arabalar, havada, karada, yaralar kaçamaz Bana bak sorun yok, sulunlar, barakada panik olma bir dur sırıt hep sırıt Ey, Bu bir karalar lari, Ey, yanımızda kadınlar, cebimizde <laughs> para var Az çok kesiyonda. onda, medya bizi karalar hep, Media bizi karalar hep Dön devran pek, amca seziyor onda Zaten daraldım, gelme üzerime yar Vay bizim halimize, vay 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 Bazen kalbimizde kocaman bir dolunay var ya oh. Hevesim yok ama derdim çok Kalmadı bak hiç halim yok Halimi sor galiba zor Sarmadı sanırım bu boktan yok Hevesim yok ama derdim çok Kalmadı bak hiç halim yok Halimi sor galiba zor Sarmadı sanırım bu boktan